Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Gümüşte fırtına sürecek mi? Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. 2 yıldır bu platformda bana ilgi gösteriyorsunuz, videolarımızı takip ediyorsunuz, beğeniyorsunuz. İlk günden beri abone olan ve bizi takip eden, o güzel yorumlarıyla, beğenileriyle bizleri yalnız bırakmayan sizlere çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Yine önümüzdeki dönemde videolarımızın ön plana çıkması, videolarımızın YouTube'da daha çok gösterilmesi için videolarımızı beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, gümüş fiyatları bu hafta sosyal medya platformu Reddit'in gümüşe manipülasyon var, gümüş kağıt üzerinde satılıyor ve fiziki karşılığı yok, gümüşte açık pozisyonlar var uyarısı ile gümüş %15'in üzerinde yükseldi ve ons bazında 30 doları aştı. Sonrasında değerli maden borsası COMEX elindeki bir miktar gümüşü satınca piyasanın ateşi söndü. Ama bu yangını tam söndürür mü sanmıyorum. Çünkü fiziki gümüş talebi büyüyor. Sanayide kullanım alanı çok geniş, yeşil enerji talebi yoğun ki güneş enerji panellerinde çok kullanılır gümüş bilirsiniz. Son 2 yıldır pandemiden dolayı gümüş arzı yani üretimi %40 düştü ama ne garip ki gümüş olması gereken yerde değil. Bunu bir önceki videomda açıklamıştım. Şuradan izleyebilirsiniz. Gümüş 30 dolar seviyesini test ettikten sonra Ağustos ayından beri en büyük oransal kaybını da yaşamış oldu. Goldman Sachs bankalar için gümüşün halen tercih edilen değerli metal olduğunu ve pazartesi günü yaşanan rallinin fiziki stoklar tarafından desteklenen pozisyonları sıkıştırmak için yeterli olmadığını söyledi. Analistler gümüş fiyatında bireysel yatırımcıların yönlendirdiği rallinin sona erdiğini belirtmekle birlikte yeşil enerji talebindeki artışın daha fazla gümüş kullanımı anlamına gelmesinin desteklendiği tutarlı bir talebin gümüş fiyatını yönlendirmeye devam ettiğini vurguluyorlar. Reuters bu yıl için ABD darphanesinin mevcut altın ve gümüş sikkelerini üretmek için sınırlı bir penceresi var. Yeniden tasarlanan madeni paraların yaz aylarında piyasaya sürülmesi bekleniyor. Yapılan açıklamada yoğun talep ve sınırlı sayıda metal tedarikçisi nedeniyle altın, gümüş ve platin madeni paralarının belirli bayilere dağıtımının sınırlandırdığını söyledi. Yine Reuters'ın bildirdiği habere göre Londra Külçe Piyasası Birliği Salı günü yaptığı açıklamada Londra piyasasında işlem gören gümüş miktarının pazartesi günü 1 milyar ons yükseldiğini ve fiyatların 2013'ten bu yana en yüksek seviyesine yükseldiğini söyledi.
Küçük yatırımcılar son günlerde gümüş piyasasına akın etti. Reddit ve diğer sosyal medyalardan fiyatları yükseltmek için büyük miktarlarda metal satın alma çağrıları yapıldı ve yatırımcılar da buna büyük ölçüde cevap verdi. Evet, birkaç haberimiz var. Altın sikke satışları 11 yılın zirvesine ulaştı. Aynı zamanda gümüş sikkelerde ve platin sikkelerde de satışlar söz konusu. İşte burada ABD'de aylık altın sikke satış oranlarını gözlemliyoruz. Altın sikke oranlarındaki artışın son günlerde arttığını burada rahatlıkla gözlemliyoruz. Şöyle grafik üzerinde. Geçen hafta GameStop hisselerinde olağanüstü artışlar olmuştu ve tekrar bu durum gümüş fiyatlarına da yansıyabilir korkusuyla CFTC burada gümüş fiyatlarını takibe aldı. Burada gümüşün de tekrar yukarı yönlü bir hızlı hareket yapabileceği yönünde endişeler söz konusu. Gerçekten piyasada büyük bir tedirginlik oluştu. Özellikle gümüş tarafında açık pozisyonlar söz konusu ve burada kağıt üzerinde satılan gümüşler var. Yine fiziki gümüş talebi söz konusu. Bu kadar parasal genişleme durumu söz konusu. Gümüş fiyatlarının bu şekilde baskılanması önümüzdeki dönemde gümüş fiyatlarında, platin fiyatlarında ve altın fiyatlarında yukarı yönlü sert hareketleri oluşturabileceği kaygısı da söz konusu. Bu durum gümüş tarafında açık pozisyonlu olanları tedirgin etmişe benziyor. Önemli haberleri, anlık değişimleri ve grafik çalışmalarımı görmek için beni Twitter üzerinde de takip edebilirsiniz. Yine aynı şekilde Twitter üzerinde paylaştıklarımızı Instagram üzerinde de paylaşıyoruz. Çünkü hepiniz Instagram'a sık sık bakıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, ons gümüş 2011 yılında 50 dolar seviyesine ulaşmıştı ve bakın burada gümüş 8.47 dolar seviyesinden 2018 yılında şu şekilde çıkışını sürdürüyor ve şurada 21 dolar seviyesine geldikten sonra sert bir yükseliş ile 50 dolar seviyesini test ediyor ve bakın bu haftalık grafik üzerinde görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hafta sonrasında, yani yaklaşık 2 ay içerisinde gümüş 50 dolar seviyesini görüyor. Şimdi gelelim günümüze. Gümüş pandemi döneminde 11.64 dolar seviyesine düştü. Buraya geldikten sonra gümüşte hızlı bir yükseliş oldu ve şu yükselen trend çizgisi dahilindeki yukarı yönlü hareket sürüyor. Bu projeksiyon çalışması yönünde gümüş yukarı yönlü hareketini sürdürürse 2022 yılının 4. ayında gümüş 40 dolar seviyesine ulaşabilir ve daha sonra 2023 yılı 1. ayda gümüş 50 dolar seviyesine ulaşır. Ancak önümüzdeki dönemde özellikle fiziki gümüşe duyulan talebin artması ve gümüş tarafında arzın düşük olması, pandemiden dolayı üretimin düşmesi ve gümüşteki manipülasyondan dolayı gümüşte sert yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Ve gümüş tarafında tekrar aylar içerisinde, yani 3-4 ay içerisinde 40, 50 hatta 60 dolarlı seviyeler test edilebilir. Burada gümüşte hızlı bir yukarı yönlü çıkış görebiliriz. Bundan dolayı da portföyümüzde gümüşe yer ayırmamız önemli olacak. Gümüş tarafında olası küçük düzeltmeler, olası aşağı yönlü düşüşler alım için bize önemli fırsatlar sunacaktır. Bu grafiğimizde altın gümüş oranını gösteriyor. Altın gümüş oranı 2011 yılında gümüşün 50 dolar olduğu seviyede 32 seviyesine kadar düşmüştü ve sonrasında görüldüğü gibi bu 127 seviyesine kadar çıkmıştı o pandemi döneminde. Sonrasında görüldüğü gibi gümüş lehine sert bir düşüş oldu ve burada kritik eşik olan 69 seviyesi aşağı doğru kırıldı. 69 seviyesini ben size sık sık uyarmıştım. Bu seviye aşağı doğru kırılırsa gümüş tarafında sert yükselişler görebiliriz ve buranın aşağı doğru kırılmasıyla gümüşte gerçekten olağanüstü çıkışlar yaşandı. 2 gün içerisinde gümüş, yani geçen hafta cuma günü ve bu hafta pazartesi günü %15'in üzerinde artış sergiledi ve görüldüğü gibi değerli arkadaşlar altın gümüş oranında 62.93 seviyesi var, şu kritik seviye. Buranın da aşağı doğru kırılmasıyla 50 seviyesine doğru bir yönelim olabilir ve bu 50 seviyesine doğru geldiğimizde artık gümüş tarafında 40 dolarlı seviyeleri göreceğiz ve sonrasında 50 seviyesi de aşağı doğru kırıldıktan sonra gümüş 50 dolar seviyesine doğru hareketini hızlandıracaktır. Genel anlamda altın gümüş oranında gümüşün lehine durum devam ediyor. Bu yönüyle de değerli emtia portföyümüzde gümüşün yerini daha da arttırmamız gerekiyor. Ben değerli emtia portföyümde gümüşün oranını %50 seviyesine çıkardım. Platin %25, altın da %25 seviyesinde bulunuyor. Gümüş günlük grafikte görüldüğü gibi ana yükselen trend çizgisi üzerindeki yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Ve burada son günlerde sert bir yükseliş ve onun akabinde sert bir düşüş gözlemledik. Burada dikkat edeceğimiz iki nokta var. Birincisi 26.10 seviyesi çok önemli bir destek. Bu seviye alım açısından çok güzel bir fırsat oluşturur. Yine yukarıda ise direnç olarak 27.58 seviyesi var. Bu seviyenin üstüne çıkar ve burada günlük kapanış yaparsa gümüş tekrar 28.52 seviyesinin üstüne kendini atacaktır. Bu seviyenin de üstüne çıktıktan sonra gümüş tarafında artık 30 seviyesi var. Hedef olarak 30 seviyesinin de aşılmasıyla 40 seviyesi gündeme gelecektir. Ons gümüş tarafında 25-10 seviyesi çok çok önemli bir destek iken 30-34 seviyesi ise önemli bir direnç konumunda bulunuyor. Gram gümüş tarafına gelelim. Ons gümüş tarafında güzel bir çıkış oldu ancak dolar TL'deki aşağı yönlü hareketten dolayı gram gümüşte görüldüğü gibi 6.20 seviyesinin altında seyrediyoruz. Burada 6.14 seviyesi var. Bu seviyede alım için güzel bir fırsat olabilir ki daha önce de sizleri sık sık uyarmıştım bu konuda. Değerli arkadaşlar, gümüş 6 seviyesinin altında önemli fırsatlar sunuyor bize demiştim ve burada günlerce bize fırsat oluştu. Şu görmüş olduğunuz sarı bölge Gümüşü toplamak için önemli oldu. Ve şu yönde serzenişler de var. Hocam uzun süredir elimizde tutuyoruz. Bakın işte 7 TL'den aldık. Gümüş bir türlü yukarı doğru artmıyor. Arkadaşlar bu yatırım sabır işidir. Yatırım strateji işidir. Yatırım öngörülebilirliktir. Yatırım planlamadır. Yatırım temel anlamda bir stratejidir ve önemli miktarda da yüksek anlamda bir psikoloji gerektirir. Bu psikoloji de arkadaşlar önemli ölçüde bilgi ve sabra dayalı olmalıdır. Bilgi ve sabır ile hareket etmezsek, aceleci olursak veya yatırıma koyduğumuz para kısa sürede bize gerekli ise bu şekilde arkadaşlar bu parayı yatırıma koymak doğru değil. Hele gümüş gibi volatil olan yatırım araçlarına girmek hiç doğru değil. Gümüş gibi, platin gibi yatırım araçları çok volatil. Burada oynaklık fazla oluyor. Ama arkadaşlar genel duruma baktığımızda gümüş önümüzdeki dönemde güzel bir gelecek vaat ediyor. Özellikle 4-5 ay içerisinde gümüş fiyatlarında önemli sıçramalar ve değişimler görebiliriz. Bu yönde de arkadaşlar pozisyonlarınızı korumanız faydanıza olacak diye düşünüyorum. Videomu bitirmeden gümüşün bir tarihine bakalım. Değerli arkadaşlar, gümüşte 3 tane büyük sıçrama dönemi oldu. Bu sıçrama dönemlerden birisi 1980'li yıllarda Hunt kardeşler gümüşü 3 dolardan 13.93 dolar seviyesine sıçrattılar. İkinci sıçrama dönemi de 2008 küresel krizinde yaşandı. Gümüş burada 8.47 seviyesinden 49.54 seviyesine sıçratıldı. Ve gelelim 3. sıçrama dönemi ise günümüzde yaşanan dönem. Bu sıçrama dönemi daha bir başka olacak. Çünkü bu sıçrama döneminin içine pandemi girdi. Pandeminin de etkisi ile gümüş arzındaki sıkıntı ve önümüzdeki dönemde gümüşe yoğun talebin olması ile beraber gümüşün 60 dolarlı seviyelere gitme potansiyeli bulunuyor yapmış olduğum çalışma ölçeğinde. Özellikle 2022 yılı ortalarında gümüşte 60 dolar seviyesini görebileceğimizi söylüyorum. Ama bu durum gümüşte daha da erken gerçekleşebilir. Burada da arkadaşlar dikkatli olmamız gerekiyor. Yani 2021 yılında dahi gümüşte 60 dolarlı seviyeleri görebiliriz. Gümüşte elbette bu çıkış çok sert olacak, çok hızlı olacak. Bundan dolayı da arkadaşlar pozisyonlarımızı korumamızda fayda bulunuyor diyelim. Hepinize bana göstermiş olduğunuz ilgiden ve sevgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir.